Yoksunluk şeması. Şimdi ebeveynlerimiz duygusal olarak yanımızda değilse, yani bizim ihtiyaç duyduğumuz ilgiyi, sevgiyi, sıcaklığı ve empatiyi göstermiyorlarsa bize, biz e, bu şemaya göre de davranmaya başlıyoruz. E, mesela benim duygularım önemli değil, hissetmek tehlikelidir, kimse çünkü ilgilenmez, kimse beni gerçekten anlamaz, anlayamaz, hissettiklerimle ilgilenmez, e, yalnızım, hislerimi paylaşmam anlamsız şeklinde inançlar geliştirebiliyoruz bilinçaltımızda. Dolayısıyla biz ne yapıyoruz bu sefer? Duygularımızı bastırıyoruz. Duygularımızı bastırıyoruz ve duygularımızı bastırdığımız için yine bağla, e, bağlar kuramıyoruz. Duygusal olarak karşımızdaki kişilere, kişilerle bağ kuramıyoruz. Dolayısıyla sevgi görmediğim için duygusal olarak yoksun kalıyorum ve kendimi güvende hissetmiyorum. Yine kaçıngan bağlanma modeli geliştiriyoruz. Yani duygusal yakınlıktan kaçıyoruz. Çünkü bu ihtiyacımız hiç karşılanmıyor zaten. Hiç karşılanmamıştır çocukluğumuzda. Ya da kaygılı kaçıngan e, şekilde bağlanma stili geliştiriyoruz. Bu da hem e, duygusal bağlanmaya ihtiyaç duyuyoruz, yani duygusal yakınlığa ihtiyaç duyuyoruz, özlem duyuyoruz ama e, bu duygusal yakınlıktan da korkuyoruz. Yani diyelim ki okuldan geldik, işte annemize büyük bir heyecanla işte okulda yaşadıklarımızla ilgili bir şey anlatıyoruz, derste gördüklerimizle ilgili bir şey anlatıyoruz. Annemiz başını kaldırıyor, hatta başını bile kaldırmadan diyor ki he he aferin.